Uygun adıma geç arkama.
Görebilsem.
Marş marş. Marş marş.
Bekliyorum hala, yapmayacaklarsa bir sonraki el ben yapacağım.
Valla benim durum sağlam.
Yavuz bir sonraki el ya da geçmeye ben alırım. Yok.
Sağdan devam et Çaras.
Çok iyi olur. Şimdi sancaksız direkt.
Kadir abi sen seslendirmeli bir şey mi istiyorsun?
Bekle gösterme gösterme bekle.
Gaza getirsin oyuncumu yeterli.
O sağdan açılan kim? Dragon Dick. Baron'un sana bir şey diyor.
Sağdan gel. Çaras. Takip et beni. Gel dikkat et dikkat et. Bekle bekle bekle. Kalkan duvarını yap, kalkan duvarını yap. Saldırma sakın. Kalkan duvarını yap.
Abi
Bak, saldırma diyor.
Saldırma.
Saldırma komutu geldi.
Vurma.
Torkel o duymuyor.
Tamam sıkıntı yok. Torkel harici kimse vurmasın.
Adamlar falanks kurmuş.
Bak, vurmasın diyor adam.
Beyler Torkel harici saldırmayın
Vurmasın diyor.
Torkel harici vurmayın. Torkel değil,
Yusuf vurma. Dragon vurma. Kalkan tutun abi.
Tamam bastır bastır soldan gir soldan gir soldan gir soldan gir.
En soldan.
İttir ittir ittir. Kalkanla ittirin abi arkadan. Sola doğru sola doğru bak. Soldan yardım.
W basın, W basın.
Sola doğru soldan yar, soldan yar, soldan yar.
Yardık yardık yardık.
Yardık soldan, soldan yardık.
Tamam gir.
Gir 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 girdik buradan.
Onlar dışarı çıktı ya.
Ay birine vurdum pardon.
Sen bize çok uzaktasın kardeşim. Sorun değil.
Onları öldüreceğiz.
Yardım edin.
Haydi, yok et.
Tamam çok güzel gir gir gir.
Saldır yok et onları. Bir düşman yaşamayacak burada.
Vlandia'nın düşmanlarını silip süpürün bu topraklardan.
Haydi Vlandia daim olsun haydi.
Vlandia daim olsun.
Hücum.
Saldır Kortein askerlere. Saldır Kortein askerlere.
Son damla kana kadar. Hücum.
Arada kaldık çok.
Öldüğüm için.
Vurun Allah dostları.
Çaras halkı, Çaras halkı. Çıkışta kim var?
Güneş batıdan doğana dek.
Çıkışa doğru yönelin, çıkışa doğru yönelin.
Vlandia daim olsun.
İçte büyük çatışma var.
Vurun Allah dostları vurun.
Haydi Vlandia için haydi.
Birlikte oynayın, birlikte oynayın. Düşmanınıza tek gitmeyin.
Tam şu an sayı açısından üstünüz ya.
Haydi uyanık, akıllı ve güçlü.
Avantajı vermeyelim.
Avantajı vermeyin zaten. Bizimkiler hallediyor güzel bir şekilde.
Güzel güzel, iç tarafta da bastırmış.
Hadi alın kellelerini, acımayın.
Derken düşmeyeydim iyiydi de. <clears throat> Aa şey.
Haydi acımayın.
<clears throat>
Yok edin kaçan düşmanı.
Hayda, dışarıda kalanları avlıyorlar.
Richard savaşa yeni geliyor. <laughs>
Herkes savaşırken yüzme keyfi.
Allah. Herkes öldürdük. Richard şimdi geliyor savaş alanına.
Bu arada Troy Pose helal olsun. İlk onda da varsınız.
Harbi bu arada.
Troy yorumları ciddiye almış. TK Troy diye.
Ben net TK'dan giriyorum şu an, biliyor musun?
<laughs>
Az önce birkaç kişiyi sapladım ben çünkü bıçağı.
Troy'a Instagram'da yorum yapıyorlar. Lan oğlum yeter bu kadar TK atma falan diye. <laughs>